Evet, kayıt başladı. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle bunu sormak istiyorum. Genelde insanlar birbirlerine çok sormazlar bu soruyu maalesef. Ee, şimdi arkadaşlar, öncelikle birkaç niyet ve birkaç da e, bildiriden sonra yayına geçeceğim. Direkt analiz konularına geçeceğim. İşte hangi konu, hangi e, coinleri analiz etmemiz gerektiğini, analiz edeceğimizi, işte hangi metriklere bakmamız gerektiği gibi hususlar üzerine değineceğiz bu videoda. Kısa bir video olmasını ümit ediyorum. Her seferinde kısa diyorum fakat bir saate yakın oluyor videolar. Parça parça yüklemeyi düşünüyorum bu sefer. Ee, yılın ilk videosu olacak. Yaklaşık olarak o pis espri yapmak istiyorum. Yaklaşık olarak bir yıldır video çekmiyorum. <laughs> Bir sekiz gündür video çekmiyorum arkadaşlar. En son sekiz dokuz gün olmuş. Ee, gerek kanalın aktifliğinin düşmemesi adına gerekse bilgileri güncellemek e, anlamında bir video çekmek istedim tekrardan. Hem de bu vasıtayla sizlerin de yeni yılını kutluyorum en içten dileklerimle. İnşallah hepimize güzellikler getirir arkadaşlar. Ee, tekrardan hoş geldiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, yani coin kısmına bakarsak, hisse senetleri değil de coin kısmına bakarsak buranın babası Bitcoin. Hala öyle, öyle de olacak gibi gözüküyor. Ee, bazı teknolojik e, yönlerden hantal kalsa da yüksek ihtimal devam edecek yani bu e, şey önderlik piyasaya dair. S and P beş yüz gibi bir şey olacak yani bu şeyin. Endeks gibi bir şey olacak Bitcoin'de, kripto özelinde. Şimdi analizlerimiz yeni gelenler için söylüyorum. Aylık, haftalık, günlük, dört saatlik, saatlik ve işte dakikalıklar olarak ilerliyor. Yani ben böyle yapıyorum. Genelde çoğu kişi de böyle yapar diye biliyorum. Şu aradaki saatler mesela işte üç saatlik, iki saat, iki saatliği bilmiyorum bunlar premium'da yok mu var mı da. Mesela atıyorum bir saniyelik, yani bu mesela bir premium özellik, gerek var mı? Şahsen yoktur ya bence. Bir saniyelik niye bakasın ki? Kimse almamış mesela bak şurada. <laughs> Hani bunun neyinin analizini yapacaksın? Şey mi diyeceksin? İşte mesela e, otuz saniyede bir Bitcoin alınıyor. Yani bunun neyini yapacaksın? Bak şu an aldılar mesela. Hani bunu premium olmayanlar göremiyor gibi ama ne gereği var yani? O işte beş saniyelik yaptığında buradan kama mı geldi bilmem ne oldu. Yani bu çok ekstrem şeyler bunlar. on saniyelik. Yani bu daha doğrusu genel olarak saniyelik grafikler. Abi mesela şöyle olabilir ama bak. Yani mesela şöyle bir trend çizer. Akabinde işte buradan bir yükseliş bekler. Şuraya kadar e, supply zone'a, işte demand zone'a bir test atmasını bekler. Adam ne yapar buradan?
yüzde sıfır nokta otuz sekiz. Yani buna yüz kaldıraç falan girenler bu süre aralıklarını kullanıyorlar. Gerek var mı? Yok. Ben kullanıyor muyum? Yani ben yüz kaldıraç giriyor muyum? Hayır ama bakın mesela saniyelikte baktığınızda şöyle bir kama var gibi görünüyor. Aynen. Aslında böyle bir yandan da mantıklı ya. Böyle olmasa da şöyle şöyle bir kama çizebiliriz. Aynen bak kamayı yapmış. Belki şuralara kadar düşebilir. Bunun benzeri mesela neyde var onu da göstereceğim size. Yani doksan dört bin lira, yani yüz yüz elli dolar fark ediyor yani. Ee, doksan dört bin lira düşse ne olacak, düşmese ne olacak ne? Hani yüz iki yüz dolar. Yani gerçi burada çok büyük kaldıraç girenler var. Direkt net kumar yani. Yani bunlar tutmayabiliyor. Şimdi direkt dört saatliğe geçiyorum arkadaşlar. Haftalıkları daha önceki videolarda yaptığımız için yani tüm sezon boyunca aynı mantık ilerleyecek diye düşünüyorum. Yani bir değişiklik olmayacak. Şimdi e, burada da bir yükselen kamamız vardı. Aynı on saniyelikte olduğu gibi. Ve aynı hareket. Yani şuralarda belki şuralara düşebilir diye demiştim az öncekinde de doksan dört bin. Yani saniyelikte şuralara düşecek. Ee, şuradaki bir likidasyonu alma ihtimali mevcut. E Q diye geçiyor galiba bu price action'da. Şu kısmı E Q diye adlandırıyorlar. Yani ders olarak anlatacak bilgiye, kapasiteye çok fazla incelesem sahip sayılırım ama şey yapamam yani. Hani kendimi çok iddialı gösteremem bu konuda. Şimdi bir yükselen kamamız vardı. Hedefine geldi diyebiliriz artık. E, fakat ben yani şuradaki fair value gap'e düşmesini hedefliyordum. Hangi formasyon vasıtasıyla olursa olsun. Veya şu bayrağı da bir retest niteliği taşımasını. İşte yetmiş beş ve seksen beş aralığının alım bölgesi. yetmiş beş, seksen, seksen beş. Buralardan yavaş yavaş alınabileceğini ifade etmiştim. Ee, ki keza şuralardaydı. İşte Bitcoin uçacak falan dediler. Hatta ben de yani açık söyleyeyim. Videoda da söylemiştim. Lan dedim gidecek gibi de gözüküyor dedim. Retest atmış gibi duruyor. Ama böyle bir kamu olduğunu da sonrasında yine ilaveten ben Telegram grubunda e, da paylaştım. Bakın şöyle bir A B C D olma ihtimalini diye galiba. Şu A B C D'yi yapmıştı sonrasında. Ve buradan gelip işte şuralara kadar döneceğini falan sohbetlerde galiba söylemiştim. Ee, süper gruba yükselttim. Önceki mesajlardan yine bulabilirsiniz isterseniz. Ee, akabinde bu e, yükselen kama hedefine ulaştıktan sonra e, şöyle bir düşen kamanın e, paylaşımını da, ama ondan önce de bakın daha düşen kama belli değildi formasyon olarak. Sadece şunu paylaştım. Yani şu suratı, korku suratını paylaştım. Bu ne oluyor arkadaşlar? Ben daha önceki yayında da bahsettim mi hatırlamıyorum da mutlaka bahsetmişimdir. Ee, şuralardaydı. Yani ben şuraya, şuraya geçmemişti sanırım. Şuralardaydı. Ben dedim ki Bart formasyonu olabilir. Bart'ı bilmeyenler için göstermek istiyorum.
Biraz böyle e, değişik bilgiler bunlar ya. Hala da işe yarıyor. İleride de işe yarayacağını düşünüyorum. Şimdi Bart formasyonu e, yükseliş miktarı kadar düşüş. Yani ani bir pump niteliği taşıyan bir yükseliş. Bakın hatta şöyle görebilirsiniz. E, yükseliş, ani yükseliş. Akabinde işte alış satış kavgaları hikayesi diyelim daha doğrusu. Şurada bir fitil atmış. Burada stopları patlatmış muhtemelen. Bakın aynısı stopları patlatmış. Ve bir düşüş. Aynı şekilde bir düşüş. İki mumluk bir düşüş. Yani bu dört saatlik, o mesela iki haftalık mı? iki saatlikmiş bu da. Ha, bu neydi mesela o anda da. Ee, ons olan silver'da, silver gümüşte. Gümüş dolar paritesinde bakmışlar buna. Bitcoin'de de işe yarıyor yani böyle şeyler, e, bilgiler. Bunu paylaşmıştım. Bakın şöyle bir paylaşım yapmıştım galiba. Aynen bakın şöyle bir paylaşım yapmıştım. Ee, Telegram'dan. Ee, akabinde yani ne kadara geliyor? Bir saatliğe bakarsak. Şöyle şuralarda paylaşmışım herhalde. Şöyle bakarsak. Şuralarda paylaşmışım. Bakın burada bir stop patlatması işte o aynı demin karşılaştırdığımız gibi. Akabinde düşüş ve tamamlamış, tamamlamış yani buraları. Ve bu da e, yükselen kamayı, yani düşen kamayı yükseliş formasyonu e, beklentisi içerisine sokan, içerisine sokan e, düşen kamayı oluşturmuş bu düşüşte. Şimdi düşen kamanın hedefi de kısa vadeli olarak bakıyoruz tabii ki. doksan yedi bin altı yüz, doksan yedi bin altı yüz yetmiş, e, altı yüz yetmişi göstermekte. Keza e, bunu da sanırım en son paylaşmıştım. Aynen doksan iki bin altmıştayken e, şuralarda yani doksan iki bin, evet şuralarda şu seviyelerde paylaşmışım. Zaten şuraya stopu da koymuşum galiba, aynen. doksan iki bin altmışta da yine paylaşmıştım. Hala bu geçerli arkadaşlar. Yani Telegram üzerinden paylaştım. Biraz yükselmiş diye güncelleme atmışım. Sonra işte kısa vadeli özel birkaç yükseliş olacağını, akabinde yine sıkıntılı dönemler olma ihtimalinin göz önünde bulundurulması gerektiğini ifade ettim arkadaşlar. Şimdi burada düşüş ve yükselişlerin aslında bir danışıklı dövüş, birkaç paritenin birbirini etkilemesiyle olduğunu olabildiğince anlatmaya çalıştım sizlere. Bunlar ne mesela? Şimdi Bitcoin'de genel olarak görünüm budur. Yani doksan yedi bin, doksan yedi bin altı yüz, doksan yedi bin yedi yüz civarında bir yükseliş gelmesini bekliyoruz. Ondan sonra Allah kerim göreceğiz. Ee, U S D T dominance. U S D T dominance'a bakmamız gerekiyor. Şimdi U S D T dominance'da benim bir grafiğim vardı. Bu editör tarafından da seçilmiş, beğenilmiş bir grafikti esasında. Ee, onu da paylaşmıştım. Önceki videolara bakabilirsiniz.
Ta iki bin on yedi süresinden gelme bir dominasyon grafiği, yani dolar dominasyonu. Birinci test, bakın bazıları sadece şimdi TradingView'a girip fikir kısmına bakarsanız onları da hatta sizlerle beraber tartışabiliriz bu videoda. Bazıları şurayı retest alıyor, yani şu kısmı retest alıyor ve burası işte düşüştü. Şu an düşüşten içeri girdi kanala falan diye yapıyorlar. Ben de aksini düşünüyorum. Ben burayı retest düşünüyorum. Ve buralar retest, say, retest saymadım burayı, yani retest yapılmamış diye gördüm. Kanal bandında yükseliş ve düşüşler. Düşüş hareketleri olarak kendini göstermiş. Ki keza burayı aldığımızda burası da tam oturmakta. Yani böyle baktığımızda durum daha mantıklı gözüküyor bu grafik. Ve son üç türde retestini atmış. Akabinde ben böyle bir yükseliş bekliyorum. Fakat ben demiştim ki hani korku, panik, endişeye çok fazla da mahal vermemek gerekiyor. Çünkü e, bu yavaş yavaş yükselirse nasıl Bitcoin ve U S D T dominansı kıyasladığımızda işte U S D T'nin yükseliş dönemlerinde Bitcoin'in düştüğünü veya Bitcoin'in yükseldiği dönemlerde de U S D T dominansının düştüğünü ifade ettiğim gibi bazı dönemlerde sabit kalabiliyor. Yani dört hafta, beş hafta, belki iki ay diyelim taş çatlasın. iki ay boyunca bir yükseliş hareketi mümkün. Akabinde U S D T her yükseldiğinde yavaş yavaş bunlar Bitcoin piyasasında, yani coin piyasasında diyeyim daha doğrusu, düzeltme olarak görülecektir diye düşünüyorum. Şimdi burada bir günlüğe gelirsek arkadaşlar, bir günlükte de U S D T dominans grafiğinde çok basit bir flama var, yani boğa flaması. Ama boğa dediğime bakmayın, yani kripto boğası değil, dolar boğası. Şimdi dolar yüksel, doların dominasyonu yükselecek market pazar payında. E bu da neye yol açacak? Ya dışarıdan para gelecek, o paralar sabit kalacak ki kripto piyasası dursun yerinde, hani düşmesin en azından. Ya da coinlerde satış gelecek e, ve yüzde beş seviyesine kadar yükselecek. Yani bunu dikkate almak gerekiyor. Ben bu e, grafiği ilk paylaştığımda birkaç video öncesine bakabilirsiniz. Çok öncesi değil. Yani gerçekten şuradaydı ya. Haftalıkta bakayım. Haftalıkta gerçekten dibin dibini ben dedim ki hani bak burası buradan dönebilir. Bakın tam burayı. Hatta dedim ki bir iki mumda da dönebilir. Tek mumda da zınk diye de atabilirler. Hatta tam şuralardaydı ya. üç seksenlerde falandı. Gerçekten söylüyorum. Yani bunu daha öncesindeki video, bir önceki videoda da atıfta bulunmuştum yine buna. Yani bu bence dikkat edilmesi gereken gerçekten önemli bir parametre. Bunu da söyledikten sonra benim kendi yatırım yaptığım e, Peaq Coin arkadaşlar ve günlük bazda artık yükselmeye başlıyor gibi. Bakın şurada demiştim ki ben bu P iki de mesela keza yine aynı şekilde ki P iki de arkadaşlar mesela Telegram grubunda e, bakın şurada Paylaşmıştım diye hatırlıyorum. Hashtag peaq yazarsak şöyle çıkıyor. Bu da mesela aynı şekilde sıfır elli bir seviyesindeyken en son güncelleme yapmışım. Fakat videolarda ben videolar vasıtasıyla sıfır kırk sekizler, kırk ikiler, kırk dokuzlar buralarda yani bir yükseliş beklediğimi düşündüğümü söylemiştim. Ve burası retest sayıldığı takdirde yükselme ihtimalinin olacağını söyledim. Ve yüzde on üç kadar yükseldi ama yani bu yükseliş sayılmaz tabii ki. Bir dört x'e yakın bir yükseliş bekliyorum esasında ben bunda. Ee, şöyle ki şimdi bir çok basit bir flamamız var. İşte R S I kırılım göstermiş, yani alış miktarının artacağını düşünüyorum buna e, bağlı olarak. Şöyle bir durum var bir de arkadaşlar. Bunun e, Peaq projesi bir Türk projesi diye biliyorum. Mesela bakabiliriz şu an Peaq, Peaq Coin nedir diyelim. Zaten çıkar Türk olduğu için yani. E, Peaq Coin website diyelim ya direkt. Evet, bu Serkan Bilen abimiz. Ben bunu şeyde gördüm ya. Bunun Peaq'in şeyine baktım ben, tanıtımını. Ee, ya şimdi havalı iki kelime İngilizce konuşunca insan tabii şey olmuyor, alim olmuyor ama İngilizcesi de güzel bir abimiz yani. Sunumu yapabiliyor reklam yüzü olarak. Ee, marka değerini yükselteceğini düşünüyorum bu bağlamda. Ama şimdi biz şeye bakalım yani proje nedir, ne değildir, ne yapar? Detaylara bir bakalım neymiş? Ne yapıyorsunuz abi siz? Peaq is live. Yani çok biraz da yani ben yatırım yapmış olsam da biraz spekülasyon kokan bir şeye benziyor. Coin'e benziyor. Ee, welcome to machine economy. The wait is over. Peaq is live. The Peaq is blockchain's foundation of the economy, machine economy, a positive sum economy made up of billions devices, robots, vehicles and machines providing and rendering services via real world. Uh, ten years from now it will be. Şu anki <laughs> şu anki firmaların, şirketlerin yaptığı işi daha e, iyi daha iyi yapmayı, hızlı ve daha ucuz maliyetle yapmayı şu andan itibaren on yıl içerisinde hedefliyorlarmış. Ee, şimdi tam olarak ne? Yani bunun yapmak istediği iş ne? Neye göz koymuş? People have been dreaming. Past perfect, şey, past perfect mi oluyor bu? Have been dreaming. Perfect continuous oluyor galiba. Aynen. Perfect continuous. People have been dreaming. Tamam abi, anladık. on yıl hedefliyorsun da ne yapıyorsunuz yani? Peaq şu borsalarda var diyor. KuCoin'de var. Tamam. Gate'de var. Hashkey'de var. KuCoin'den aldım da ben de. Ledger'da var. What is Peaq token abi? Peaq token işte bu önemli olan.
Transaction fee'leri mesela used paying of all organization. Staking yapılabiliyor. Evet. Reward for keeping the network running. Governance. Future updates will be en will enable peaq holders to vote. Ha, neyde mesela? On-chain governance. Bu kendi iç e, yönetiminde oy verme hakkına sahip olacakmış peaq coin tutanların. Jointly deciding on peaq's future. Yani işte katılarak peaq'in geleceğine karar verebilirler. Şu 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 konularda diye. Yani hisse senedi gibi. Ee, belli bir lotun üzerinde varsa elinizde. Peaq'in initial supply, yani şu anki başlangıç supply'ı e, dört kaç bu ya? üç, altı milyon, milyar, trilyon, trilyon,
Ki sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon sen milyar sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
trilyon falan ya, dört trilyon. Başlangıç olarak üç buçuk coin enflasyonuyla başlıyor ve e, yüzde ona kadar bu yıllık coin'in enflasyonu e, yüzde bire gide, gidene kadar ne olacakmış? Will decrease by e, ha şey diyor, supply diyor. Yani coin'in enflasyonu diyor şu anda diyor yüzde üç buçuk diyor. Fakat diyor işte e, toplam arzı piyasadaki kilidi açılmış olanları e, ve yüzde ona kadar ilerleyecek yıllık olarak diyor. E, stabilizasyonu diyor yüzde bire gelmeden evvel diyor. Supply schedule is designed to accommodate long-term growth. İşte uzun dönemli bir yükseliş, expansion. Expansion genişletmek miydi? Expand. Genleşme. Deep in ecosystem while minimizing inflation. Tamam abi, kafam ağrıdı, ne yapın siz?
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim bana. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Ya güç güç şirketleriyle anlaşma yapmayı planlayan bir şirket. Genel hatlarıyla. Ya ben coinleri sevmiyorum arkadaşlar. Genel olarak da yani yatırımlık coin bu. Benim nazarımda şahsen. <laughs> Bayağı kafa şişirdik. Kaç dakika oldu? yirmi bir dakika olmuş. Bunu kırpıp etsem yirmi on sekiz dakikalık bir video olacak. Peaq ve e, Bitcoin'e baktık bu videoda. Hemen yükleyeceğim arkadaşlar ve e, sıradaki videoda da diğer coinler e, bazında bir değerlendirme yapmayı planlıyorum. Fakat Peaq'te beklentim hala aynı yönde, aynı minvalde. E, üç dolar son hedefi bu bull run'ın benim gözümde. Ama şey gelirse, Binance listing falan gelirse kimse tutamaz zaten onu.
Daha yükseklere, yani on dolarlara kadar gitmesi muhtemel. Ee, şu anda bir dolar hedefi var. Flama hedefi. Muhtemelen flamadan sonra fincan kulp yapıp işte bir sekseni hızlı bir şekilde belki iki yirmilere gidecektir diye düşünüyorum yani. Görüşmek üzere diğer videoda. Hemen direkt diğer videoya geçebilirsiniz. Buraya buton koymayı düşünüyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.